Bu video karşınıza çıktıysa pudingli keki mutlaka denemelisiniz. Ayrıca sonundaki kamera arkası görüntüleri izlemeyi sakın unutmayın. Bir çay bardağı yağ ekliyoruz. Bu arada bu yöntem ile kekinizi denerseniz kabarmama ihtimali kesinlikle yok. Yumurtalarınız dolapta olsa bile, sütünüz soğuk olsa bile mutlaka kekiniz kabaracaktır. Bir su bardağı süt ekliyoruz. Bir su bardağı şeker ilave ediyoruz. üç adet de yumurtayı karışımın içerisine kırıyoruz. Ve sonraki püf noktamız da mikserimizin blender ucunu takıyoruz ya da ayrıca blenderınız varsa onu kullanabilirsiniz. Blenderla iyice çırpıyoruz karışımı ve bu sayede kekiniz gerçekten inanılmaz derecede kabaracaktır. Deneyin, görün. Çırpılmış halde bu şekilde yaklaşık bir dakika bile çırpsanız yeterli olacaktır. Şimdi de katı malzemeleri ekliyoruz. bir adet şekerli vanilin, iki adet de kabartma tozunu ilave edelim. iki buçuk su bardağı unu ekliyoruz. Ve son olarak da bir paket pudingi ekliyoruz. Bu tarifin sırrı da pudingli kek olması. Bir paketin tamamını ekleyelim ve bir tahta kaşık yardımıyla güzelce karıştıralım. Bütün malzemeleri birbirine yedirelim. Sonrasında yağlanmış kek kalıbımıza karışımın tamamını boşaltalım. Bu arada daha önceden fırınınızı açabilirsiniz. Yaklaşık yüz seksen dereceye ayarlayıp ısınmasını bekleyebilirsiniz. Fırınımız ısındıktan sonra keki fırına gönderiyoruz. kırk dakika sonra kek pişmiş olacaktır. Saatinizi kurup zamanı geçmesini engelleyebilirsiniz. Kekinizin yanmasını engellemiş olursunuz. Ben her defasında mutlaka saatimin zamanını ayarlarım, fırınımın saatini. Ve kek fırından çıktı. Gördüğünüz gibi mis gibi kabardı. Gerçekten tahmin etmiyorsunuzdur belki bu kadar kabarmasını. Kek kalıbından da fıs yağla yağladığım için pıt diye çıktı. Ve yumuşacık. Harika bir dokusu var. Hemen soğumasını bekledikten sonra dilimleyip servis edebilirsiniz.
Bir dilim keselim ve içinin dokusuna şöyle bir bakalım. Yumuşacık bir kekiniz olmuş oldu. Mutlaka deneyin. Bu tarifi kaydetmeyi unutmayın. İstediklerinize de gönderebilirsiniz. Bunlar da kamera arkası maalesef böyle görüntüler de yaşandı. Hayatımda ilk kez böyle bir şey başıma geldi ama oluyormuş. Bir şekilde çıkarttım ve böyle.